Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Daha oyun açılmadı. Direkt oyunu açmaya tıkladım ve direkt videoyu başlattım. Bu arada bundan önce bir tane daha video çektim. Daha yüklemedim ama yani artık herhalde o çekmediğim videoların günün telafisi için birkaç gün 2-3 video çekeceğim muhtemelen. Bilmiyorum. Öyle yapacağız. Bu arada ben oyun dışında çok fazla oynamadım. Birkaç kutu açtım. Burada savaşçılar diyor. Ne bu? Ne diyor bu? Ha, yükseltmemi istiyor Daryl'ı. Daryl'la çok oynamadığım için pek uğraşamayacağım onunla. Şuradan ücretsiz coin veriyormuş. Ver bana. Ver canım. Teşekkür ederim. Bu da 60 cevhere bir şey veriyor. Benim hiç yok ama. Yani savaşçılar bu da yeni diyor falan filan. Orada şu farklı bir savaşçı mı seçsem, Poco'yu mu seçsem bilmiyorum. Yani ben oynamadığımdan beri bayağıdır oynamıyorum ki hangi karakterler açtığımı bile unuttum. Rosa ile oynadığımı hatırlamıyorum. Poco'yu zaten öyle olmadığını biliyorum. Hatırlıyorum. Jessie'yi seviyorum. Jessie güzel oluyor. Jessie ile Nita bence şu an bende olan savaşçıların en iyileri. Çünkü ikisinin de özel gücünde bir tane pet çıkıyor. Ve o da destek bir karakter gibi oluyor. Yani 3'e 3 iken 4'e 3 oluyor. O yüzden ya ama Nita'nın karakterin canı daha fazla olduğu için bir de seviyesi de bu en yükseklerden biri, Nita'yı seçeceğim. Bakın Jessie'nin daha 4, bu 5. Ve bu ayısının canı galiba daha fazla, bilmiyorum. Bu arada 3 tane bildirim varmış kulübümüzden. Biliyorsunuz açmıştım. Merhaba demiş. Evet, hemen ayrılıyorsunuz. Ya uzun süredir oynayamıyorum oyunu. Yani bayağıdır oynamıyorum. Yani yaklaşık o en son çektiğim videodan beri oynamıyor olabilirim. Bu arada evet, aktifliğin olmadığımdan dolayı çıkarılabilirsiniz. Evet, çift hesaplaşma oynayacağım. Çünkü çift hesaplaşmada gerçekten ayıyı seviyorum. Yani ben ne anlatıyorum ya? <laughs> Gerçekten kendimi Brawl Stars öğretmeni gibi hissettim lan. İnternetim mi yavaş? Ben niye geç kaldım? Kutuyu kır. Kırabiliyor muyduk? Oh, ben kırmayı çok seviyorum. Şunları kırabiliyorduk ama. Lan. Tamam da bu bir şey lan. La kız beni beklesene, sen hızlısın. Gel la. Sarı takım mısınız siz? Allah seni. Ölmek istemiyorum çünkü burada kardeşim de ölürse ben ciciyim. La peşimden geliyor. Lan barmen attı. Lan senin canın ne öyle? Lan öleceğiz. İkimizin de canı çok az. Oğlum sen nerede bu kadar XP kastın, ben onu merak ediyorum şu an. Lan barmen geliyor.
Lan beni nasıl görebiliyorsun? Lan öleceğim. Bu ne? Acık canım var. Bu ne? Acık kaldı acık. Aa bu arada sihirli kalsa kesti la onu. Tamam ben burada kalacağım bir süre. Adam ölüyormuş. Bu ne yapıyor burada? Savaşsa ya diyor. Evet ben biraz korkak bir ruhum var. Ama kaçmak zorunda kalacağım her türlü. Çünkü gazlar geliyor. Biz buna biber gazı diyelim bence. <laughs> Öldürüyor adamı. Bayıltıyor ya da. Selam dostum. XP'leri al. Yalnız ikimiz de ölmedik. Adam iyi oynuyor benziyor. Ben şunu atayım. Şu kısa mesafeden vuramıyor. Hesaplaşma. Tamam her türlü birazcık kupamız var. Da yan salaksın biliyor musun? Aa kazandık. Aha 10 tane oldu tam da. Oh küsuratsızlığının o güzel hazzı. Bu arada ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Muhtemelen sen hiçbir şey yapmadın ki diyorsunuz. Haklısın. <laughs> Hiçbir şey yapamadım. Bir adam bile öldüremedim. Sadece canını azaltabildim. Adam da oynamak istemedi zaten benimle. Evet Brawl Pass'ımız açıldı. Bu arada ben birazcık sabırsız bir ruhum olduğu için hemen açıyorum. Yani ne bileyim merak ediyorum. Evet küçük bir aksaklıktan sonra geri geldim. Evet de. Geri geldim. Oda değiştirdim. Bir şeyler oldu. Yani yerde taşınma oldu minik bir tane. Çok uzun sürmedi. Ya da açmayacağım bu sefer kalsın. Bu sefer özel olarak atmayacağım. Uzun süredir zaten <laughs> oynamıyorum. Yani o yüzden birazcık kötüyüm. Ya açalım şunları da bana şey veriyorlar. Robotis onu anlamadım. <laughs> O yüzden oynamıyorum. Ya şu an en iyi anladığım çift hesaplaşma. O yüzden çift hesaplaşmayı daha çok oynuyorum. Ha öyle. Çok konuştum. Evet. Selam. Time for... Bak bu ikisi güzel oynuyor. Uk. Bu arada bu oyun bilgisayardan da oynanıyor mu? Ben bilmiyorum çünkü hiç denemedim. Ah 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 ölüyorum. La bu ne? Bu ne? Canıma bak. Heh, Edgar gitti. Lan. Bir dakika lan. Hayır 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 hayır. Bu nasıl bir candır? Bu nasıl bir candır? Git la. Öleceğim öleceğim. Kupa kaybetmek istemiyorum. 3 2 1 Go. Go go go. Ah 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 ah. La daha canım yeni doluyor. Arkandan. Arkadan bıçaklanacaksın arkadan. XP'yi aldım ben. Lan oğlum. Şu özel gücüm. Lan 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 lan. Dal lan şuna. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Anan <laughs> anan dövülüyor yavrum. Yaz benim hep azıcık canım kaldığında ölüyor adam. Öleceğim, öleceğim, öldüm, öldüm, öldüm. Doğal. Evet. Dördüncü takım olduğum için ya kaybettim. Kaybettim evet bir tane. Evet hiçbir şey anlamadım ben. <laughs> Ama yine de jeton kazandım. Çünkü iki kat. Bakayım bir de oynamak isteyecek mi? Çünkü ben her türlü istemeyeceğim. <laughs> Farklı bir karakterle oynayacağım. Barmen diyorum ben buna. Şey arkadaşlar, bu Barley ama ben buna Barmen diyesim geliyor. <laughs> Çünkü ne bileyim öyle diyesim geliyor. Açayım mı savaş kutusuna, yorumlara yazın. Ona göre açacağım. Bir sonraki videomda açarım veya açmam. Sizin yorumlarınızdan ben. <laughs> Bir de konuşabilsem keşke. Bu arada şuradaki yıldızlarla galiba şurada yıldız ödülleri, yıldız dükkanı pardon. <laughs> Ben bir şeyler alınıyor ama bu çok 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 fazla istiyorlar. Bende daha 400 var. Evet ve sıfırdan tane. <laughs> Yani bakayım kimmiş bu? Başlayalım. Go go go. Go go go. Another round. Aa, attım. Yanlışlıkla attım. Uk. Bence Barmen en iyi o şeylerden biri, karakterlerden. Çift hesaplaşma oynuyorsunuz. Bence Barmen'le oynamanız tavsiye olur. Evet arkadaşlar, küçük bir süpürge kazasından sonra evet yine oda değiştiriyoruz. Mükemmel. Şşt, şşt. Seni düşman zannettim karga. Aa, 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 aa. Öldüm. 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 Ölme. Ölme. Öldü mü? Öldü mü? Ölmüş. Oy fena gerildim şu an. Fena gerildim. Vallahi fena. Neyse. Aa, kazandık. Birbirlerini öldürdüler. <laughs> Galiba gaza tutundular. <laughs> Ya da bekleme süreleri doldu benim gibi. Tekrar oynamak istiyorum seninle. Heh, o da o istedi. Güzel. Kanki pardon, küçük bir <laughs> süpürge kazasından dolayı birazcık oyunu oynayamadım. Evet, süpürgenin sesi geliyor mu bilmiyorum. Umarım gelmez. Nereye gidiyoruz? Nereye? Nita olma ihtimali. Şunu kırabiliyor muyuz? Kırdım. Ya şu barmen de şuradaki bitkileri kırmak istiyorsanız, öyle bir hobiniz varsa benim gibi. Birazcık sıkıntı olabilir çünkü tam lan savaş var orada. Ben ne yapıyorum burada? Size bir şeyler gösteriyorum. Kırdım kanki. Bir daha attım ölmedi diye o vurdu. Bak Nita var. O da lan.
Lan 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 lan. Lan öleceksin. O da Nita. Öldü mü? Tamam. Ben can Allah şey geldi. <laughs> Barmen diyorum. Naruto geldi. Naruto. Harbiden Naruto gelmiş. Lan. Lan öleceksin. Kaç. Her canım fullmüş. Ben birazcık az gördüm. Ölme ama dikkat et. <laughs> Dördüncü olursak ikimiz de üzülürüz. Heh, ayısını çıkarttı. Harikasın. Şey, bu Minecraft'taki ben bu XP'ler ne? Can dolması falan mı etkiliyor? Bak bu yakından vurabiliyor. Öldürdüm. Aa, o öldürdü saydı. Aga be, Merve ölmüş. <laughs> Türk öldü. Bu da muhtemelen Among Us'taki gibi. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullandı. Aa, çok güzel. Ben iki tane hesap açıp bunu kullanırım. <laughs> Gel bir de oynayalım. Heh, o da kabul etti. Böylece ikimizin de görevleri... Gerçi onun o görevi olup olmadığını bilemeyiz. Huh. Ben şuradaki kutuyu kıracağım. Hay ay. O benim kutum. La benim kutumu La ben niye bu kadar çok yedim lan? Ben niye bu kadar çok yedim harbiden? Aa, kaybettik. Üzüldüm ama ben. Şimdi 5. olduk. 2 tane kupa kaybettik. Artık yavaş yavaş ezber. Ama 10 kez istemedi. <laughs> Direkt çıkmış o. Oyunu kapattı direkt kaybedince. Evet. Muhtemelen bu kadar olacak. Evet, ne söyleyeceğimi unuttum ve onu düşünüyorum. Ne söyleyeceğimi unutmaktan bıktım. Şurayı yazayım. Evet, önce bir takım oluşturayım. Önce bir takım oluşturayım. Evet, burada merhaba falan filan diyor. Hemen ayrılıyorlar çünkü. Öyle tuhaf şeyler olabiliyor. Neyse. Bay bay diyeyim. Ne diyeyim? Bay bay.